Medium, yazarların yazılarını bir sürü insana ulaştırabildiği bir internet sitesi. 2012'de kurulmuş ve o zamandan beri blog yazanlar, gazeteciler ve böyle yaratıcı işler yapanlar için çok sevilen bir yer olmuş. Kullanımı çok kolay. Yani herkes rahatça yazılarını yayınlamaya başlayabilir. Medium'un sitesi çok sade. Bu sayede hem yazanlar hem de okuyanlar başka şeylere takılmadan sadece yazıya odaklanabiliyor. Bir de Medium'un ortaklık programı var. Bu programla yazarlar yazıları ne kadar ilgi görürse o kadar para kazanabiliyor. Medium hem yazılarınızı düzenleyebileceğiniz bir yer hem de bir sosyal medya sitesi gibi çalışıyor. Yazarlar yazılarını yayınlıyor. Medium'da bu yazıları insanların ilgi alanlarına ve ne kadar okunduğuna göre onlara ulaştırıyor. Medium'un akıllı bir sistemi var. Bu sistem güzel ve kaliteli yazıları seçip daha çok kişiye gösteriyor. Üye olmak için bedava bir hesap açmanız yeterli. Sonra yazı yazabilir, başka yazarları takip edebilir ve yazılara yorum yapabilirsiniz. Medium ortaklık programı sayesinde yazarlar yazdıklarından para kazanabiliyor. Okuyucular da sevdikleri yazarları takip edebiliyor, beğendikleri yazıları başkalarına önerebiliyor ve tartışmalara katılabiliyor. İşte bütün bu özellikleri kullanarak yazarlar daha çok insana ulaşabiliyor. Medium'da yazı yayınlamak gerçekten çok kolay. Medium hesabınıza girin, sonra yaz diye bir düğme var. Ona tıklayın ve yeni bir yazıya başlayın. Yazı yazdığınız yer çok kullanışlı. Böylece sadece yazınıza odaklanabiliyorsunuz. Dikkat çekici bir başlık atın ve yazınızı anlaşılır bölümlere ayırın. Yazınızı daha güzel yapmak için resim veya video gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Yazınızı iyice okuyup hatalarını düzeltin. Her şey tamamsa yayınla düğmesine basın. Yazınızın ne hakkında olduğunu gösteren etiketler ekleyin. Böylece insanlar yazınızı daha kolay bulur. Yazınızı sosyal medyada da paylaşın ki daha çok kişiye ulaşsın. Bir de Medium'da dergiler gibi yayınlar var. Yazınızı onlara göndererek daha da fazla kişiye ulaşabilirsiniz.
Daha çok okuyucuya ulaşmak, kitlenizi nasıl büyütürsünüz? Başka yazarların yazılarını okuyun, yorum yapın, beğendiyseniz alkışlayın. Onlarla iletişim kurun yani. Yazılarınıza doğru etiketleri ekleyerek daha çok kişiye ulaşmasını sağlayın. Okuyucuların ilgisini canlı tutmak için düzenli olarak güzel yazılar paylaşın.
Kitlenizi büyütmek için Medium'daki yayınlarla ortak işler yapın. Yazılarınızı sizin tarzınıza ve anlattıklarınıza uyan yayınlara gönderin. Yazılarınızı sosyal medyada, forumlarda, e-posta bültenlerinde falan tanıtın. Takipçilerinizi Medium'daki yazılarınıza yorum yapmaya, beğenmeye teşvik edin. İşte bu yöntemleri kullanarak hem daha çok okuyucuya ulaşabilir hem de daha etkili olabilirsiniz.
Para kazanma zamanı, Medium'dan nasıl para kazanılır? Medium ortaklık programı, yazılarınızdan para kazanmanın en temel yolu. Bu programa katılın ve yazılarınız ne kadar ilgi görürse o kadar para kazanmaya başlayın. Ne kadar kazanacağınız, insanların yazılarınızı ne kadar süre okuduğuna ve paralı üyelerin ne kadar alkışladığına göre hesaplanıyor. Medium her ay ödeme yapıyor. Bu da insanları daha güzel yazılar yazmaya teşvik ediyor. Okuyucularınızın seveceği, onların ilgisini çekecek harika yazılar yazmaya odaklanın. Yazılarınızı tanıtın ve Medium'daki diğer insanlarla iletişim halinde olun. Daha fazla para kazanmak için yazılarınızda başka ürünlerin reklamını da yapabilirsiniz. Buna satış ortaklığı deniyor.
Sonuç olarak, Medium yazarlar için neden bu kadar iyi? Medium, hem yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz hem de para kazanabileceğiniz çok özel bir yer. Kullanımı çok kolay ve içindeki insanlar da birbirine destek oluyor. Bu yüzden her türlü yazar için harika bir ortam. Medium ortaklık programı, yazılarınıza gösterilen ilgiyi ödüllendiriyor. Bu da herkesi daha iyi yazılar yazmaya teşvik ediyor. Medium'da çok farklı ilgi alanlarından insanlar var. Bu sayede her türlü konu ve fikir hakkında yazılar bulabilirsiniz. Kısacası yazı yazarak sesini duyurmak ve para kazanmak isteyen herkes için Medium, bunu yapabilecekleri en iyi araçları ve okuyucu kitlesini sunuyor.